Herkese merhaba. Hakmar Market üç Şubat kataloğunu inceleyelim. Çanta ve beslenme çantası seti. Fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Lüks Koçak beslenme çantası. Fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruş. yüz yirmi yaprak defter. Fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Çift kapaklı beslenme kapı. Fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. on ikili sulu boya. Fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. on ikili kuru boya. Fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Proje çantası. Fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Lisanslı matara. Fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Ev matarası. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Kalem seti. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. on ikili tükenmez kalem. Fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Faber-Castell kalem seti. Fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. on ikili pastel boya. Fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. İkili kalemtıraş. Fiyatı dört lira doksan beş kuruş. Sınav silgisi. Fiyatı yedi lira elli kuruş. Pirit yapıştırıcı. Fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Büro makası. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Peligom yapıştırıcı. Fiyatı dokuz lira doksan kuruş. Cetvel ve pergel seti. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Pompon seti. Fiyatı on iki lira elli kuruş. yirmi beşli şönül. Fiyatı yedi lira elli kuruş. Eva onlu simli yapışkan. Fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Oyun hamuru. Fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. yüz yirmi yaprak defter. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. altmış yaprak çizgisiz defter. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Onlu fon kartonu. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Yüzlü renkli kağıt. Fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Manyetik yazı tahtası. Fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Yapışkanlı not kağıdı. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Oyuncak araba. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Oyuncak peluş. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Ahşap mangala. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Eğitim kartları. Fiyatı on yedi lira doksan beş kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.